Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Ata Yayınları'nın sizler için hazırlamış olduğu Fasikül Türkçe kitabının noktalama işaretleri konusunun ikinci bölümüne başlıyoruz. Evet, ilk konumuz arkadaşlar ünlem işareti. Noktalama işaretlerini görüyorduk. Ee, soru işaretinde soru işaretini bitirdik, orada kaldık. Şimdi ünlem işareti. Evet, ünlem işareti arkadaşlar korku, sevinç, heyecan, şaşma ve acı gibi duyguları ifade eden cümlelerin sonuna konur arkadaşlar. Nasıl? Hemen bakın örneğinde gördüğümüz gibi. Buradaki arkadaşımız nasıl arkadaşlar? Çok korkmuş değil mi? Evet, bu burada bulunan işte hayvancık ya da böcek diyelim biz. Ee, arkadaşımızı gerçekten çok korkutmuş. Eyvah, yine geç kaldım. Bakın sonunda ünlem işareti. Haydi parka gidelim. Yaşasın, birinci oldum. Aa, sen de mi geldin? Gördünüz mü arkadaşlar? Ah, elim acıyor. Ay, düşüyordum. Bakın arkadaşlar, bunların hepsinde gördüğümüz gibi duygu ifade ediyoruz. Heyecanı var, şaşması var, acısı var. Onun için biz ünlem işaretini arkadaşlar hemen koyuyoruz. Devam edelim. Ünlem işareti yine aynı şekilde arkadaşlar hitap, seslenme ve uyarı sözlerinden sonra yine aynı şekilde kullanılıyor. Nasıl oluyor bu? Bakın, ey Türk gençliği veya sınıfın önüne çıkıyorsunuz, sesleniyorsunuz. Hey arkadaşlar, dikkat, kapan var. Anneciğim, dur bakalım. Mesela arkadaşlar bunların hepsinde ünlem işareti kullanılıyor. Hemen örnek sorumuza bir bakalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin sonuna ünlem işareti konulmalıdır? Evet, bakalım. Yetişin, yangın var. B seçeneğinde bugün günün nasıl geçti? C seçeneği sen de benimle gelir misin? Hangisinde duygu var arkadaşlar? Evet, burada bakın A seçeneğinde yetişin, yangın var dendiği için burada arkadaşlar bizim ünlem işaretini mutlaka koymamız lazım. Öyle değil mi? Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kesme işareti. Kesme işareti de bakalım nerelerde kullanılıyormuş. Özel adlara gelen ekleri ayırmak için arkadaşlar kesme işareti kullanıyoruz. Evet, bakın burada örneklerinde görüyoruz. İstanbul'u özle İstanbul'u çok özledim. İstanbul'dan sonra arkadaşlar gelen ek hemen ayrılmış kesme işaretiyle. Niçin? Çünkü İstanbul özel isim. Özel. Arkasından Selim'i bugün hiç görmedim. Selim özel isim olduğundan dolayı sonrasında gelen ek arkadaşlar ayrılmış. Veya Ağrı Dağı. Ağrı Dağı'nı sis kapladı. Burada yine aynı şekilde arkadaşlar bakın ayrılmış. Evet, kesme işareti başka nerelerde kullanılıyor?
Kısaltmalara gelen ekleri ayırmak için yine kesme işareti kullanılıyor. Bazı kısaltmalar bakın arkadaşlar örnek verilmiş. Babam T R T'deki dizileri çok beğeniyor. Burada T R T yani Türkiye Radyo Televizyon Kurumu kısaltma. Kısaltmadan sonra gelen ek arkadaşlar bakın ayrılmış. Veya Türkiye Büyük Millet Meclisi kısaltılmış burada. T B M M'yi ziyaret ettik. Bugün ilkokulda milimetreyi öğrendik. Evet, görüldüğü gibi arkadaşlar hemen bir diğerine geçiyoruz. Başka nerelerde kullanılıyor? Sayılara gelen ekleri ayırmak için kesme işareti kullanılır. Sayılara. Sayılardan hemen sonra arkadaşlar eğer ki cümlede sayı geçiyorsa bakın. Bu bina bin dokuz yüz doksanda yapılmış. Gördük mü burada hemen arkadaşlar bakın kullanılmış. Erdal öğretmen ikinci katta oturuyor. on dokuz Mayıs'ın on dokuzunda Samsun'a çıktı. Evet, Atatürk Mayıs'ın on dokuzunda Samsun'a çıktı. Evet arkadaşlar, buralarda gördüğümüz gibi. Peki bir de notumuza bir göz atalım. Ne diyor bakın? Benim İstanbullu arkadaşlarım var. Muratlar bugün bize gelecekler. Konyalılar gecesine katıldık. Avrupalı turistler ülkemize geldi gibi arkadaşlar. Böyle ekler geldiği zaman da ise kesme işareti kullanılmaz. Evet arkadaşlar, hemen devam ediyoruz. Örnek sorumuza bir bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama yanlışı vardır diyor. Hemen bakalım. A seçeneği tatil için Antalya'ya gittik. B seçeneği her yerde fındıkla pomponu aradık. C seçeneği Erdem'le Ekin kardeştirler. Burada dikkat ediyorsanız arkadaşlar bakın ilk şeyde söylerken ne demiştik? Birinci olanda, evet birinci maddede e, özel adlara gelen ekler ayrılır demiştik. Fakat burada B seçeneğinde her yerde fındık bakın ayrılmış ama pompon arkadaşlar ayrılmamış. Neden? Çünkü burada e, köpek ya da kedi neyse bunlardan birisinin adı olduğundan dolayı, özel olduğundan dolayı arkadaşlar burada ayrılması gerekiyordu. Fakat ayrılmamış. İşte bu arkadaşlar yanlış burada. Evet, devam edelim. Kendisinden sonra örnek verilecek veya açıklama yapılacak cümlelerin sonuna iki nokta konur. İki nokta bakın arkadaşlar, sonrasında açıklama yapacaksak nasıl oluyor? Yolda düştüğümde bana yardım eden komşularımız hala aklımda. Ayşe Hanım ve yan komşumuz Fatma Hanım. Burada arkadaşlar bakın açıklama yapmadan hemen önce noktalama işareti koyulmuş. Ülkemizin cumhurbaşkanlarından birkaçı bundan sonra açıklayacak kimler olduklarını. Mustafa Kemal Atatürk, İsmet İnönü, Celal Bayar bakın burada hemen kullanılmış. Atatürk şöyle der.
Bakın hemen kullanılmış. Yurtta barış, dünyada barış. Evet arkadaşlar. Örnek soruya gelelim. Ee, vali kalabalığa doğru bakarak şöyle dedi. Hepimize geçmiş olsun. Bu sel baskınının açtığı yaraları da hep beraber soraca, saracağız. Yukarıdaki metinde arkadaşlar boş bırakılan yere e, belirtile, belirtilen yere hangi noktalama işareti getirilmelidir diyor. Burada tabii ki arkadaşlar bizim bakın buraya açıklama yaptığından dolayı sonrasında iki nokta üst üste arkadaşlar bizim gelmesi gerekir. Yazmamız gerekir. Hemen devam edelim. Kısa çizgi. Satıra sığmayan sözcükler bölünürken satır sonuna arkadaşlar bakın kısa çizgi konur. Burada bakın noktalama işaretlerini çok iyi öğrendim derken işaret burada sığmadığından dolayı, bölünmesi gerektiğinden dolayı hemen ne olmuş? Kısa çizgi koyulmuş. Devam ediyoruz. Bugün parka giderken yolda öğretmenimi gördüm. Ha, yine aynı şekilde arkadaşlar bakın giderken ve öğretmenimi derken arkadaşlar buraya sığmadığından aşağı satıra geçerken ne olmuş? Bölünmüş ve kısa çizgi kullanılmış. Evet. Bir de arkadaşlar şuna dikkat etmemiz lazım. Bakın satıra sığmayan sözcükleri bölerken satırın sonunda veya satırın başında tek harf kalmamalı. Burada olduğu gibi arkadaşlar bakın. Erikler. Burada arkadaşlar tek harf kalmaz. Kakao. Burada da arkadaşlar tek harf aşağıya gelmez. Bunlar yanlış olanlar. Evet, devam edelim arkadaşlar. Sözcükleri hecelerine ayırmak için yine kısa çizgi kullanılır. Kitaplık, gözlük, çiçeklik. Bakın burada heceleri ayırırken hep ne yapıyoruz? Aralarına kısa çizgi koyuyoruz. Örnek soruya bir bakalım. Kısa çizgi ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Hemen bakalım. A seçeneği bir sözcüğü hecelerine ayırmada kullanılır. B seçeneği kısaltmalara gelen ekleri ayırmada kullanılır. C seçeneği satıra sığmayan sözcükleri ayırmada kullanılır. A seçeneği ve C seçeneği arkadaşlar doğru ama B seçeneği bakın kısaltmalara gelen ekleri ayırırken biz neyi kullanıyorduk? Yukarıdan kesme işareti kullanıyorduk. Bu yanlış arkadaşlar. Hemen devam edelim. Bir sonrakiyle uzun çizgiyi diğer bir ismiyle arkadaşlar konuşma çizgisi. Evet, yazıda satır başına alınan konuşmaları göstermek için, bakın satır başına alınan konuşmaları göstermek için uzun çizgi kullanılır. Diğer bir ismi de konuşma çizgisidir. Evet, herhangi bir yazının içerisinde konuşulanları aktaracaksak, bakın birbirleriyle konuşuyorlar değil mi? Günaydın Volkan, günaydın Sevgi, nasılsın? Bunların hepsinde başta bakın, başa sol tarafa koyuluyor. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Sona koyulmuyor.
Daha cümlenin hemen başına. İyiyim, sen nasılsın? Teşekkür ederim, iyiyim. Bunların hepsi konuşma ve hepsinin başında arkadaşlar bakın konuşma çizgisi var. Evet, konuşmalar tırnak içinde verildiği zaman uzun çizgi kullanılmaz. Eğer ki herhangi bir yazının içerisinde birisinden e, arkadaşlar hani bir konuşma geçiyorsa tırnak içinde verildiyse o zaman arkadaşlar biz e, uzun çizgi kullanmıyoruz. Hemen örneğine bir bakalım. Örnek soru. Yukarıdaki cümlelerde kaç numaralı yerlere uzun çizgi getirilmelidir? Bakalım. Annen de bizimle gelecek mi? Annen de bizimle gelecek mi? Sanmıyorum. Bugün çok yoğun. Burada arkadaşlar bakın biz özellikle dikkat edersek konuşma çizgisi e, konuşmaya başlamadan önce koyulduğundan dolayı annen de bizimle gelecek mi'nin başına bir de arkadaşlar bu sorunun cevabı olarak sanmıyorum derken buranın arkadaşlar başına, sanmıyorumun başına gelmesi lazım. Bu hangileri, hangisi oluyor arkadaşlar? bir üç, bir üç A seçeneğinde verilmiş, doğrudur diyoruz. Hemen geçiyoruz arkadaşlar son işaretimize, tırnak işareti. Bir kişiden veya bir yazıdan aktarılan sözler tırnak işareti içinde yazılır. Evet, herhangi bir yerde bir yazı yazarken bir başkasından alıntı yapıyorsak arkadaşlar, bir, onun başkasına ait olduğunu göstermek için arkadaşlar biz özellikle birisinden alıntı yaptığımızı belir, belirtiriz. İşte bunu da tırnak işaretiyle yaparız. Bakın Atatürk diyor ki gerçekleri söylemekten korkmayınız. Burada ne olmuş arkadaşlar? Bakın tırnak işaretinin içerisine alınmış. Atatürk'ün ne mutlu Türk'üm diyene sözünü hepimizi sözü hepimizi duygulandırır. Burada alıntı nedir arkadaşlar? Ne mutlu Türk'üm diyene sözü. Ondan dolayı onun başına ve sonuna biz tırnak işaretini koyarız. Bir diğeri de arkadaşlar özel olarak belirtmek istediğimiz sözcükleri ya da cümle içinde geçen eser adlarını tırnak işareti içine alırız. Nasıl yani? Bakın Aslan Kral adlı filmi çok beğendim. Bu bir filmin ismi. Onun için tırnak işaretini almışız. Kedi, köpek gibi hayvanların ön ayağına açıklama yapıyoruz herhangi bir şeyi. Bakın onu özellikle belirtmek için ne yapmışız? Pati denir. İşte patiyi arkadaşlar tırnak işareti içine almışız. Keloğlan farklı bir masal kahramanıdır. Burada arkadaşlar bakın yine e, tırnak işareti içine almışız. Hemen devam ediyoruz. Örnek sorumuza bakalım.
Aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur? Bakalım hangisi doğru? A seçeneği yazıya aktarılan konuşmaların başında kısa çizgi kullanılır. B seçeneği kendisinden sonra açıklama yapılacak cümlelerin sonuna virgül konur. Bunun bakın her ikisi de arkadaşlar yanlış. Bizden doğru olanı istiyordu. C seçeneğinde bir kişiden alınan sözler tırnak işareti içinde yazılır. Evet arkadaşlar. Burada da doğru olanı belirttikten sonra arkadaşlar konumuzu burada tamamlamış olduk. Bununla ilgili kitabımızda arkadaşlar çok güzel hazırlanmış etkinlikler ve sorular var. Bunları özellikle yapmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü uygulamazsanız şayet bu anlatılanlar belli bir süre sonra unutulacaktır. Unutulmaması için arkadaşlar bununla ilgili etkinlik ve soruları yapmanızı özellikle tavsiye ediyoruz. Bir dahaki dersimizde buluşmak ümidiyle hepinize iyi günler diliyorum.